Yandım yandım, bu bendeki hal nedir?
Hanımlar, siz daha 2 saat evvel burada değil miydiniz?
Yani ben bu kadar kısa sürede bu kadar etkili büyü yapan birini ilk defa görüyorum.
Evet, gerçekten de çok haklı bir üne sahipsiniz Ferruh Bey. Biraz para biriktirirsem ben de kendim için bir büyü istiyorum. Yani kendim ve Müfit Bey için.
Zevzeklik etme Firdevs.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Yani yaptığım büyü hemen tuttu mu?
Evet. Aa, ama niye şaşırdınız?
Yani o büyü aslında 2-3 günde tutacak büyü de o yüzden.
Bizimkinde hemen etkili oldu işte. Demek ki kalbimiz çok temizmiş.
Tabii tabii öyledir. Tuttu mu dediniz? Yani büyüm.
Evet.
Allah Allah. Allah Allah. Tabii ki tutacak canım.
Bu yüzden size teşekküre geldik. Yalnız dozunu biraz fazla kaçırdınız herhalde. Geçmişe ait hiçbir şey hatırlamıyorum.
O yan etki zamanla geçer. Ama olmazsa ona dozu az diyet bir muska yazarım, geçer.
Şu teşekkür defterine biz de sizinle ilgili duygu ve düşüncelerimizi yazabilir miyiz?
Tabii tabii, buyurun buyurun.
Tekrar tekrar teşekkürler. Allah sizden razı olsun. Oğlumu kurtardınız.
Sağ olun. İzninizle ben içeri çekileyim.
Sayın Medyum Ferruh Beyefendi. Bize bu defterden en az kendiniz kadar beyaz bir sayfa ayırdığınız için teşekkürü bir borç biliriz.
Ne yapıyorsun kız sen? Çarpılacaksın. Taş olacaksın şimdi. Bırak bakayım çabuk o defteri. Hadi yürü.
Efendim?
Ya geçen sene şirketçe gittiğimiz piknik vardı, onu da mı hatırlamıyorsun?
Hayır.
Ya hani Selçuk Küçükçekmece Gölü'ne düşmüştü de sen atlayıp kurtarmıştın.
Aa, evet biliyorum.
Aa, biliyor musun? Yani Selçuk'u hatırladın değil mi?
Yok, Selçuk'u hatırlamadım. Küçükçekmece isminde bir göl olduğunu hatırladım.
Peki şey hatırlıyor musun? Hani Sarayburnu'ndan donla denize girerdik seninle.
Donla mı?
Evet. Hatta senin donun akıntıyla çıkıp gitmişti de denizden çıkmak için geceyi beklemiştin.
Ha, ya adam gibi bir anım yok mu benim? Allah bilir ben yüzmeyi de unutmuşumdur. Şimdi bütün yaz belimde şişme ördekle denize girip herkese rezil olacağım.
Arkadaşlar, Mazhar arkadaşımız kısa bir süre için hafızasını yitirdi. Yani Mazhar'ın hafızası bir süre için hizmet dışıdır. O yüzden hepiniz yeniden tanışın. Hadi bakalım.
Aa, ciddi mi?
Ciddi ciddi. Hadi.
Yani şimdi Mazhar Bey hiçbirimizi tanımıyor mu?
Hayır hayır, maalesef tanımıyor. O yüzden yeniden tanışacaksınız. Hadi.
Merhaba, ben Suat.
Merhaba Suat, ben Mazhar. Memnun oldum.
Ha, biliyorum, yaklaşık 9 yıldır tanıyorum sizi. <laughs>
Böyle bir durumda dalga geçilmez.
Aa, yavrum seninle de daha önce tanışıyor muyduk biz? Yavrum benim.
Mazhar gel oğlum buraya gel. Gel, gel, gel ben seni masana götüreceğim. Gel.
Hangisi benim masam?
Gel. Gel sapıtma da.
Merhaba, hoş geldin. Ben Selçuk.
Aa Selçuk özür dilerim. Kim bilir senin de ne sıkı fıkı ilişkimiz olmuştur ama her şeye yeniden başlayacağız artık.
Ya <laughs> hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Merhaba genç. Ben bu iş yerinin patronu Baha Bey oluyorum.
Merhaba genç patron.
Merhaba. Bu salağa sakın fazla yüz verme kanka. Çocuklar siz Mazhar'a işini anlatın. Ben de Önder Bey'e Mazhar'ın durumunu anlatayım, tamam mı?
Tamam, hiç merak etme.
Görüşürüz salak.
Hadi gel seni masana götüreyim.
Hangisi benim masam?
Burası, bu masa.
Bu masa benim mi?
Evet. Buyurun. <clears throat> Bana borcunu ne zaman ödemeyi düşünüyorsun?
Borcum mu? Benim borcum mu var?
Oho, bana dünyanın borcunu yaptın. Hatırlamıyorsun değil mi? Doğru. Ama senin hafızanı kaybetmiş olman delikanlının da kaybetmiş olduğunu anlamına gelmez. Bana borcunu ödersin değil mi?
Öderim tabii canım, öderim.
<laughs> Ya çok adisiniz, yazıktır, günahtır, dalga geçmeyin gariple.
Aa, yavrum benim, yavrum benim.
Mazhar, oğlum!
Baba, siz benim babam mısınız?
Her şeyi unutsan da önemli değil. Bütün gerçekleri ben öğreteceğim sana. Beyninin bütün boşluklarını sosyalizmle dolduracağım. Evet, sosyalizm. Heh, giderken bana uğra. Birkaç koli kitap vereyim okursun.
Teşekkür ederim. Uğrarım baba.
Mazhar, neler oluyor burada söyler misin bana Allah aşkına?
Aa, kapıcı kadın, kapıcı kadın.
Onu da çakacağım bir tane, göreceksin kapıcı kadını. Bana böyle davranmanın bir nedeni vardır inşallah.
Bilmem, var mıdır bir nedeni? Ben hatırlayamıyorum.
Delirteceksin beni.
Esas sen beni delirteceksin. Kimsin sen? Benden ne istiyorsun? Bir türlü anlamıyorum kapıcı kadın.
Gene başladı. Ya unutmadığı tek şey kendi kendine konuşması olmuş.
Hey, sen ciddi olarak beni hatırlamıyorsun galiba.
Evet bayan, hele şükür sonunda anlayabildiniz.
Ama nasıl olur? Belki de o iki cadalozun işidir bu.
Anne, anlayamadığım bir şey var. Neden abimi hemen evlendirmeye çalışıyoruz?
Kızım biz zaten abini evlendirmeye çalışmıyor muyduk?
Evet ama şimdi hiçbir şey hatırlamıyor ki.
Daha iyi ya işte. Hazır ruhsarı da hatırlamazken yapıverelim şu işi, olsun bitsin.
Ha, cin gibisin vallahi anne. Peki kiminle evlendireceğiz?
Tabii ki Reyhan'la.
Reyhan'la mı?
Hı?
<laughs> Ama anne, abim iki kere tersledi o kızı.
Ha, işte bu kez tersleyemeyecek. Hem Reyhan gayet hanım hanımcık bir kız, ben çok beğeniyorum.
Peki kız abimi istemezse ne olacak?
Ah, istedi bile, konuştum, kabul etti.
Pes vallahi anne. Senden korkulur. Arabuluculukta Birleşmiş Milletler bile eline su dökemez senin.
Hadi hadi hızlan bakalım. Daha iş yerine gidip abini kandıracağız.
Sen nasıl düşünüyorsan öyle olsun anne.
Yani Reyhan'la evlenmeyi kabul ediyorsun değil mi?
Tabii anne. Madem daha bir hafta öncesine kadar ona aşıkmışım.
Tabii, hem de nasıl aşıktın. Her gün beni arayıp anneciğim ne olur şu Reyhan'la beni evlendir diye yalvarırdın. Öyle değil mi Firdevs?
Evet evet.
Çok mu aşıktım ona?
Deliler gibi.
Ama kız biraz istemiyordu. Tam ben kızla konuştum, olurunu aldım. Bu sefer de senin bu hafıza kaybın başladı işte. Ama neyse artık ortada sorun kalmadı.
Reyhan bu gece bize gelecek. O zaman belki beyninle değil ama kalbinle onu sevdiğini hatırlarsın abi.
Peki anne, gelsin bakalım.
Ay Titanic filminde gülmekten yerlere düştüm vallahi. Ay o gemiden öyle patır patır düşüp ölen insanlar ne kadar komik, böyle armut gibi düşüyorlardı, ölüyorlardı bir de. <laughs> Çok komikti. Ay gitseniz çok seversiniz siz de.
Anne, anne, ben Reyhan'a gerçekten aşıktım değil mi?
Elbette yavrum, deli oluyordun ona.
Evet, evet, güzel kızmış. Reyhan, güzel kız.
Ay Allah'ım Allah'ım. İşte en sonunda birbirinize kavuşacaksınız Reyhancığım.
Ay demek ki kısmette varmış. Kısmetten hiçbir zaman için kaçınılmaz zaten, değil mi? <laughs> Hani derler ya, kaçanın anası ağlamaz, onun gibi değil mi? <laughs>
Anne, eminsin değil mi ben aşıktım Reyhan'a ha?
Evet minik kuşum, evet. Evet. Her şey yoluna girdiğine göre nikah hazırlıklarına tekrar başlayabiliriz.
Madem öyle bence de mahsuru yok.
Bence de, bence de.
Mazharcığım, istersen Reyhan'ı evi gezdirsen.
Tamam anne, gel Reyhan sana evi gezdireyim.
Ay evet, önce banyodan başlayalım gezmeye, olur mu?
<laughs> Gel Reyhan gel.
Git Reyhan git. Artık burada yaşayacağına göre evi görmen gerek. Oo! <laughs> Nihayet mini kuşumun mürüvvetini göreceğim artık.
İnanamıyorum. Nasıl oldu da Mazhar bu aptal kızla evlenmeye karar verdi? Bu iki cadı ne yapıp edip evlendiriyorlar demek ki Mazhar'ımı.
Maşallah canım, pek etkili bir büyüymüş bu. <laughs> Mazharcığım artık bir dediğimi iki etmiyor. Ben ne dersem onu yapıyor. <laughs>
Büyü mü? Tabii ya. Mazhar'a büyü yapmışlar. Bunlar şeytanın bile pabucunu ters giydirir.
Abimin nikahına medyum Ferruh'u da çağırmayı unutmayalım anne.
Yedim seni medyum Ferruh. Seninle de sonra görüşürüz Menkoş Hanım.
Kanka kardeş, <laughs> sana bir soru soracağım. Sor. Bu Reyhan nasıl bir kız?
Ay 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 ay. Ay.
Yani daha önceki görüşmelerimizde sürekli çığlık attığı için çok hoş bir kızdı diyemeyeceğim.
Peki onun için köprüden atlayıp bu yüzden hafızamı kaybettiğim doğru mu?
Aa, kanka senin görünmen şart oldu.
Neye görünmem?
Ne olacak doktora? Ha, belki tıp alemi senin eski hafızanı yerine getirebilir. Dur ben kullanırım, ben kullanırım ha.
Yok yok, ben kullanırım. Araba kullanmayı hatırlıyorum.
Hadi yürü. Hadi çabuk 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 çabuk.
Gel gel.
Evet. Nesi vardı hastanızın?
Gelmişini geçmişini hiç hatırlamıyor doktor bey.
Hiç mi hatırlamıyorum?
Hiç hatırlamıyor.
Allah Allah! Çok garip. Neyse. Buyurun. Şöyle uzanın. Lütfen.
Bu kadar uzanma yeterse kalkayım mı artık?
Hah, pardon, size muayene edecektim değil mi? Soyunun, geliyorum hemen. Öksürün lütfen.
Öksürün mü? Ama bizim şikayetimiz kafayla, hafızayla ilgili doktor bey.
Ya, hafızasında ne vardı hastanın?
Geçmişini hatırlamıyor demiştim ya.
Öyle mi? O halde derhal ameliyat alınması lazım.
Ameliyat mı? Ne ameliyatı?
Bilmem, siz ne ameliyatı isterdiniz?
Hayda. Şöyle önden bir apandisitle başlayalım. Sonra ara sıcak olarak bir bypass alırız. Ya anlamıyor musunuz? Adamın sorunu hafızasıyla ilgili.
Demek hafızasını kaybetti ha? Derhal ameliyata gitmesi lazım.
Bence bizim derhal buradan gitmemiz lazım. Yoksa Hipokrat yarattı demeyeceğim, girişeceğim ha. Yürü Mazhar. Hadi. Allah Allah.
Kocam eskisi kadar benimle ilgilenmiyor. Onun için geldim ben.
Aynen benim de öyle şekerim. Hatta benimkinin omuzunda uzun uzun saçlar bulmaya başladım.
Bu medyum Ferruh için sıkı büyücüdür diyorlar. Faydası olacak mı acaba?
<laughs> Ay, benim size faydam olur mu bilmem ama sizin paracıklarınızın bana çok faydası olacak sevgili kerizlerim.
Aa, insan hiç müşterilerine keriz der mi? Hiç yakıştıramadım, çok ayıp.
Ay, nereden çıktın sen? Nasıl girdin buraya? Çabuk söyle.
İyi bir medyum bu soruları asla sormaz, bilir. Öyle değil mi medyum şarlatan bey?
Sözlerine dikkat et kadın. Bana şarlatan diyemezsin. Şarlatmayalım. Yani medyumum ben.
Medyum musun, İksaj mısın, nesin? Esas sen kendine dikkat et. Masana ne yaptın söyle. Bilmeden acemice bir büyü mü yaptın? Çabuk söyle.
Sen bana acemi diyemezsin.
Çok istersen söylemem. Ama başkaları söylerse de karışmam.
Ay!
Acemi medyum, acemi medyum, acemi, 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 acemi medyum, acemi.
Ay! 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 Anne! Ay! Bu imkansız. Kuru kafa konuşamaz. Ay! Ay, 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 kuru kafa imkansız. Ay!
Bana bak, eğer 3 saniye içinde Mazhar'a ne yaptığını söylemezsen seni tulum peyniri yaparım. Çabuk konuş.
Bak abla, ben kimseye bir şey yapamam. Çünkü ben medyum falan değilim. Ben iş bulamamış üniversite mezunuyum.
Yani kazayla da olsa Mazhar'a bir şey yapmadın mı diyorsun?
Hayır, yapamam. Dediğim gibi ben bir şey yapamam. Ben tesadüfen izleyici olarak gittiğim bir televizyon programında sinirlenip birisine yumruk atınca halk beni medyum ilan etti. Ben de sesimi çıkarmadım. Geçinip gidiyorum.
Demek bir şey yapmadın ha?
Yapmadım.
Öyleyse Mazhar geçmişini niye hatırlamıyor?
<laughs> Gel bakalım.
Verirken doğru sayın lütfen.
Hayret, bir sıfır fazla okumuşum.
<laughs> Allah ne komik ya. Bu beyi sanki daha önceden hatırlıyor gibiyim.
Acı sever misin?
Bayılırım.
Geldim kanka kardeş, geldim.
Merhaba, ben yeni komşunuz Ruhiye.
Öyle mi? Memnun oldum. Buyurun, buyurmaz mıydınız?
Peki buyurayım. Ay çok affedersiniz.
Ben de Cemal Kural filmi izliyordum. Bayağı da komik bir şey. <laughs>
Aa Kemal Sunal çok komiktir. 84. gösterişleri.
Aa öyle mi? Ben ilk defa izliyorum. Herhalde daha önce tesadüf etmedim.
Hayat güzel tesadüflerle doludur. Öyle değil mi?
Evet öyle.
Niçin birbirimizi daha yakından tanımaya çalışmıyoruz? Belki birçok ortak yönümüzü keşfedebiliriz.
Çok güzelsiniz.
Gerçekten beni güzel buluyor musun?
Evet buluyorum.
Ne kadar güzel buluyorsun? Mesela evlenecek kadar güzel miyim?
Bilmem ama etkilendim senden. Daha önce hiç böyle etkilenmemiştim. Zaten daha önce ne oldu hiç hatırlamıyorum ya. Aa, ben bu anı daha önce yaşamış gibiyim. Birden hatırlayıverdim. Ruhiye, ben kapıya bakıyorum.
Hazırlan bakalım damat bey. Nikah işlerini hallettik.
Her şey tamam abi. Yarın için gün aldık.
Anne, ben Reyhan'la evlenmeyeceğim. Ondan daha güzelini buldum.
Kimmiş bu talihli?
Size talihli kızı tanıştırayım.
Kız mı? Aa, ne kızı?
İşte Ruhiye.
Birdenbire fazla mı üzerine gittik acaba?
Evet galiba, baksana hayal görmeye başladı.
Hadi hadi medyum Ferruh'a. O da olmazsa medyum Memiş'e.
Bak minik kuşum, biliyorsun. Bilmiyorsan da öğrenmiş ol. Bizim soyumuz ta 3. Mahmud'a dayanıyor. Ve soyumuzun bozulmamasını ailenin uygun bulduğu kızlarla yapılan evliliklere borçluyuz.
Ama anne.
Aması maması yok.
Reyhan senin için de bizim için de en hayırlısı olacaktır.
Evet abi, annem haklı. Bu işi şansa bırakamazsın. Yarın Reyhan'la evlen.
Kusura bakma sevgilim, mecburum.
Iy, önceki halini şimdiki haline tercih ederim. O zamanlar böyle ana kuzusu değildin hiç olmazsa.
Aa, nereye gitti ya?
Ah tü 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 tü. 41 kere maşallah. Ay yok, 42 kere maşallah. Damatlık ne kadar da yakıştı Mazharcığıma.
Ay, acaba nikah memuru abime hangi ayçiçek yağını kullandığını da sorar mı anne?
Aman canım, neyi sorarsa sorsun. Benim minik kuşum evleniyor ya.
Sen Murtaza kızı Reyhan, Menkıbe oğlu Mazhar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Ay evet.
Peki sen Menkıbe oğlu Mazhar, Murtaza kızı Reyhan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Ah, evet, evet.
Lütfen dışarıdan müdahale etmeyin. Kararı evlenecek olan kişi verecek.
Alçak Mazhar. Hem de benimle evlendiği damatlığı giymiş. Ayağında da üzerine bastığım ayakkabısı var.
Soruyu tekrarlıyorum. Sen Menkıbe oğlu Mazhar, Murtaza kızı Reyhan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Keşke o zaman da evlenirken ayağına basacağıma böyle kafana bassaymışım.
Ah, ah, ah! Aa, olamaz. Aa, benim burada ne işim var? Ha?
Hey damat bey, nereye? Damat bey!
Ay yoksa evlenemeyecek miyim?
Maalesef damatsız bir nikah olmaz hanımefendi.
Ferruh'un büyüsü delirtti bizim oğlanı.
Ay ama ben ne olacağım?
İşte gerçek bir başkaldırı. Ha! Mazhar zincirleri kırdı. Evet.
Alın size damat.
Evladım nereye?
Ruhsar'a gidiyorum anne.
Ay tövbe be abi.
Evladım dur.
Ruhsar dur.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.